Oğlum sen niye maske taktın? Sen şu backpack'ini alıp içine doldursana bir şeyler.
Ben nasıl alacağım ben onu?
Tamam oldu oldu. Senin biraz yalandan oldu. <laughs> Tut onu gel.
Hadi gidelim.
Nereye soyuyoruz biz?
Bilmiyorum ki.
Ya şu donatçı gözüme ki... Yo. Nereye soyuyoruz abi? Oğlum ne tokat atıyorsun bana?
<laughs> Buraya Umut buraya.
Biri gördü. Yakalanacağız İzzet. İzzet beni görüyorlar. İzzet yerde fare var.
Dur dur.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapmaya çalışıyorsun? Fareye ne uğruyorsun? Ya fare bak. Boş yapma. Az önce bir fareyi öldürdüm. Pişman değilim. Dur dur, orayı açabiliyoruz mu?
Ha işte onu denedim ben.
Şeyin var ya senin. Şu dur.
Aç.
Çek bunu.
<laughs>
<laughs> Dur. Şu içinden şu şeyi alalım. Ha, lockpick'i.
Çok eğlenceli.
Olmuyor. <laughs> İzo.
Salak sen yapamadın ver.
Al. Gel. Nasıl? Al şu lockpick'i. Oğlum onunla deleceğim mi camı, ne yapacaksın? <laughs> Şu tornavidayla yapacağız. Lockpick yap bak. Gel bakayım bir gezelim. Dur be, elinde bir şey almaz herhalde görüyorlar. Yakalandık sanırım. İzzet ben parkur yapacağım. Yapamıyorum.
Umut giriş buradan değil. Çantanı al gidelim.
İzzet sıkıştım. İzzet sıkıştım. Heh çıktım, tamam bir şey yok. Oğlum bu adam bak. Ne yapıyor burada? Adam vurdum ben az önce, inşallah bir şey olmaz. Sen neredesin? Etraf siyah beyaz oldu, ne oluyor?
Adam vurdum.
Ben de vurdum, heh düzeldi. Neredesin sen?
Buradayım arabanın oraya gel arabanın.
Şurada adam vurdum ben, bu ne olacak İzzet?
Ben de vurdum.
Allah kahretsin. Ya gel İzzet. Dal anasını satayım, gel İzzet.
Nasıl girdim lan?
Space, CTRL space yap. Kapılar kilitli kanka, şey çantayı da getir ya. <laughs> Bir lazım olur. O ne oğlum? Al abi.
Evet şimdi bekle sakince ben şu eşyalarımı bir alayım. Tamam.
Dur ben şunu koymaya çalışıyorum.
Şurada bir tane hasarlı cam var. Acaba buradan mı gireceğiz? Bu hasarlı bir cam değil mi?
Ben de onu düşündüm bu arada.
Değilmiş İzzet, bu hasarlı bir cam falan.
Kanka sıkma boşuna artık, sıkma.
Mermi var bende. Ananı satayım, guard var. Biz arkada bodyguard varmış lan.
Tamam. Ha, gördüm ben az önce vurdum onu.
Kanka adamın yanına normal geçsek görüyor mu?
Bilmiyorum.
Görüyor kanka, içerideki adamlar bile görüyor.
Yüzümüzde maske yok mu? Tabii oğlum.
Ne yapacağız abi?
Gel bir dolaşalım ya. Arka tarafta.
Kanka adamlar görüyor görüyor, arkaya gidemiyoruz. Baksana. Görüyor herif.
Kaç.
Dur ben önden gitsin. Abi her yerden adam görüyor.
Aa Umut dur dur.
Camdan falan da görüyorlar.
Umut dur gel.
<laughs>
Yeniden başlatalım mı? Neden oldu biliyor musun? <laughs> Ben fareye uyuz oldum ve fareye sıktım. Dur bir maske almadan bir gezelim. Böyle laf ediyorlar mı bize? Ya böyle de yapıyor kanka. Olay mı? Aa, bu adam arkasını dönüyor. Buraya geçeceğiz. Arkasını dönüyor. Şu kapıdan İzzet İzzet anladım gel. İzzet ben yakalandım galiba. <laughs>
Ya sıçacağım.
Ya. Aptal niye görüyorsun ya? Yani bunu demek ki bak. Bir reset versene. Bunu belki sessiz şeyle öldürürsek olur. Tabancayla yani. Susturucusu var ya tabancanın. Bir reset ver.
Ben vuruyorum o zaman.
Tamam git bu vur bakayım tabancayla ama. Hemen. Hatta gel ben vurayım. Seni mi bekleyeceğiz ya? Allah Allah.
Sen hızlı koşabiliyorsun. Ha.
Oldu bu arada.
Tamam gel çantalarımızı almamız lazım.
Lazım aptal nereye gidiyor?
Guard'ın telefonunda bir şey oluyor. İzzet. Bunu da patlatalım.
İyice sıçtık.
İzzet al bak şu telefonu, tamam mı bak. Anasının. Başlarım ya.
Restart ver restart.
Allah Allah. Kanka guard'ı öldürünce oluyor. Tamam mı? Ama onun telefonunda bir şey oluyor. Sonra telefonu ondan geri sayıp alarm veriyor işte. O olmaması lazım. Bak.
Vuruyorum.
Dur bekle bakayım be. Abi oyunu da bilmiyoruz ki kanka.
Oha sesin yankı yap.
Dur bakayım bekle benim bir planım var.
Bana baksana, sen neredesin?
Buradayım.
Ne yapıyor?
Bak bana.
<laughs> Geri zekalı.
Kanka onu öldürmemiz lazım. Find the utility room key card. Kanka key card bulacakmışız.
Nereden bulacağız işte?
Ne bileyim abi, ben biliyor muyum sen? Bir bana bak, bir bana bak.
Ben ateş et.
Bu arada telefon alınca olmuştu değil mi ben ateş etmesem?
Bir bana bak. Hayır olmadı. F'ye bas.
Olmadı. Neye?
F.
Ne?
F.
B.
F.
Bilmiyorum.
Abi telefon delik deşik oldu. Nasıl hala çalışabiliyor ya? Hayır abi ben görmesin diye arkasına kaçıyorum. Gene de görüyor ya. Ver şunu. Ben gidiyorum. Ben tamir elemanıyım. Baksana hiç soyguncuya benzer bir yönüm var mı?
<laughs>
Elimde matkapla gireceğim.
Nasıl halledeceğiz?
Kanka o arkasını dönmeye yakın söyle bana dönüyor diye, tamam mı?
Tamam bekle geliyorum.
Halledeceğim ben.
Lan ben hiçbir ekipman almadım ama dur. Döndü. Anana ya.
Oğlum ben yokum bile. Neyi gördün? Neyi? Neyi gördün? <laughs> Bak bana, bak bana. İzzet. Merhaba. <laughs> Allah'ım kafayı yiyeceğim şimdi ya.
Ne yaptın?
Lan işte sıktım. Kanka şu adam aslında olup enseden tutup bayıltıp bir anda köşeye koyabilmemiz lazım. Bence biz hırsız değil miyiz? Ne haber abi? Bak hala görüyor.
Bekle.
Geç. Gördü gördü gördü, geliyor.
Ah, ah.
Gözükme gözükme.
Tamam işte böyle tek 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 yapacaksın. O kilit açılıyor yavaş yavaş.
Bak işte.
Kanka bence internetten bakalım. Dur ben internetten bakacağım, bekle.
Bak bakayım bir.
Kanka adam sadece lockpick kullanarak, o küçük tornavidayı kullanarak oyunu geçmiş ve speedrun yapmış, dünya birincisi olmuş.
Hı.
Biz mal gibi her şeyi kullanarak yapamıyoruz bunu. Bir ben de yapacağım adam yaptığını. Gel bakayım İzzet, bana bak. Yakalanma hiç kimseye, gözükme. Ben bir adamın yaptıklarının aynısını yapacağım.
Tamam. Ben neredesin ki?
Geliyorum geliyorum, bekle. Heh, bak gel, adam yaptıklarını yapıyorum şimdi bak. Bekle.
Tamam dur bekle geliyorum bekle. Aa.
Merhaba.
Harbi bir şey olmadı lan.
Merhaba. Evet olmadı. Şu an geçtim diyor.
Ay.
Ay gördü bir beni. Kapat.
Ben ne yapayım o sıra?
Sen hiçbir şey yapma, sadece yakalanma. Yakalandık mı? Ne oldu?
Bilmiyorum ama soru işareti çıkıyor.
Evet adam bir gitti oraya bakmaya. Ben bir saklandım kanka üst kata. Adam bir soru işareti gitsin diye bekleyeceğim. Gitti gitti.
Ben bu dışarıdakini vurayım mı?
Parayı tutamıyoruz lan.
Aa!
Yapma lan dur. Umut kaç Umut.
Görmedi görmedi. Ya oğlum oraya kadar geldim.
Gördü.
Buradan sonra ne yapmam lazım? Çekil göreceğim. Daha çok kapı. Aa ben malım yapmışım aslında, salak gibi görmemişim kartı masanın üstünde. Buldum.
Aa lan.
Buldum.
Tamam. Tamam.
Alarmı kapat diyor. Alarm nereden kapanıyor İzzet?
Demek ki alarmı kapatınca ben gidip arkadaki adamı vurup o kapıyı açacağım değil mi? Lan dur oğlum.
Bilmiyorum, dur bir dur. Adam öldürmeden yapıyormuş. Benim izlediğim.
Aa, lan dur önde.
Görme beni, ben bir şey yapmıyorum. Ben bir şey yapmıyorum, görme. Heh. İzzet! Yaptı. Gel.
Nereye geleyim?
Malı göstereceğim.
Tamam da gülüm nereye geleyim?
Mal bu hocam.
Kanka neredesin sen? Onun... <laughs>
Bak.
Elinde kal. Tamam, ne yapacağız bunu?
Mal bu. Bilmiyorum işte, internetten bakacağım, bekle.